Ulan bunlar kim?
Kimse bilmez halimizi, acıların çocuğuyum, ben acılar çocuğuyum.
Emoş bu kimin çocuğu? Acıların çocuğu. Anan var mı?
Anam yok benim.
Hiç mi yok?
Yok işte.
Ulan bir tane de mi yok?
Yok dedim.
Ulan sen leylekler mi getirdi oğlum? Ulan kim var peki?
Bir tek babam var.
Hangi baba lan?
Babaların babası.
Oo Raif abi mi burada? Raif abi mi geldi?
Raif abi mi?
Raif baba! E, Raif abi mi? Kim lan?
Osman Baba.
Oo yeni türemiş. Osman baba kim lan?
Çamur Osman derler ona.
Çamur Osman. Haydi.
Osman abi, ortalık temiz. Anası çamaşır suyuyla yeni yıkamış. Gelebilirsin.
Bunda her şeyde haber var.
Tepelerim, tepelerim, kar kış dinlemem, tepelerim. Yıkıl ulan karşımdan, kafayı bozdum tepelerim.
Mayıs mı tepeli? Bu oynar başlıklı üç ciletli adam kim?
Ne bileyim anam. Herif bizi de tepelemeye.
Sen kimsin?
Baba kim lan?
Baba budur.
Baba sen misin lan?
Yok bu. Bu, bu, bu bak.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle? Baba sen misin lan?
Şimdi Osman'ın bak ben sana bak. Lan Emoş, herifin tiki var. Ha baba benim, ha benim. Yana.
Bana bak lan!
Ula baba! Zaten evimize kapıyı kırarak girdin. Bir de şimdi kendin yırtma. Şöyle! Toplamışsın bu toptacılar da kendinden beraber. Kelleyi bana aldırtmayın.
Emoş ne diyorsun?
Neden?
Manyak bir kurşun aklını alır ha. Ulan çam, çamur Osman bu ha. Biraz, biraz hasta kuş konuş.
Lan bana bak lan!
Bak şimdi, bak, bak şimdi. Bak şimdi.
Bak bak.
Valide hanımlar saklar mı? Mevlüt de sordu.
Ne vik vik ediyorsun lan, açıkça sor bir de.
Kız benim sesim niye orada inceliyor?
Ne bileyim Kamil erkektir.
Hele bir mi ver. Mi.
Do re mi haydi.
Valide hanımlar saklar mı? O nerede aklıma geldi?
Ne bileyim o niye sordu?
Valide hanımlar da senin gibi çok soru soruyordu. En son sorduğu soruda
O yana, o yana ta takan burası sıçradı. Oo. Evin girin yıkıla herif o.
sen de fazla soru sorma o zaman.
Oo.
Valide hanım öbür tarafa gitti.
Davar keser gibi adam kesti. Nerede şimdi?
Valide hanım Karacaahmet'te yatıyor şu anda.
Karışma yatağa, ara toprağa kadar bize ömür vere.
Şimdi babalık.
Hele bu Allah seversen onu koy yerine o nerede ha? Ağız tadımızı bozma, o nerede Allah'ını seversen?
Peki babalık. Ben buraya Fatma'yı almaya geldim.
He alırsın, bu akşam alırsın.
Şartın şurtun neyse söyle.
Yok sabah bırakmazsın, alırsın.
Senin adın ne babalık?
<laughs> Benim adım Mevlüt. Hani böyle birisi öldükten sonra kırk gün sonra Mevlüt'ünü okuyorlar, okuyan koca da beş tane şeker fazla verirler ya. İşte onda.
Mevlüt Doktor.
Mevlüt!
Yana!
Mevlüt kendinden gel öyle.
Kız üzerime kanepe mi düştü?
Mevlüt yok yok.
Kız bana bir şey düştü, üzerime bir şey düştü.
Mevlüt Çamur Osman'dı o sevdi seni.
Bu mu bandeydi?
He.
Vay ayı vay! La vay mı bandeydi?
He ayının sevgisi de bunca olur.
Uyana dediniz ha verem savaşta röntgen çektirin.
Yok anam yok budur. Ayının sevgisi de bunca olur.
Osman'ım sen nereden gelirsin Osman'ım civanım?
Babalık, ben yiğidin harman olduğu yerden geliyorum.
O zaman sen Elazığlısın, Elazığlı.
Eyvallah, gakgoşuz.
Hemşerin de. Allah'ın Allah'ın Osman. Osman'ım, öyle şimdi Fatma evde yok.
Nerede babalık? Çağır gelsin buraya, hemen çağır. Fatma'yı bekliyorum.
Bu saatte nasıl gelir? Bu sefer derler Fatma Gül'ün suçu ne?
Nerede o zaman söyle.
Ana herif o ne?
Öyle git duyar moralim bozuk Allah'ın seversen. Osman moralim bozuk, moralim düzelsin kalkam Yok moralim düzelsin öyle gelir.
Kalk lan ayağa. Ayağa kalk.
Yok vallahi sağ olasın.
Ayağa kalk diyorum bak sana.
Cemile'ye üzülüm Ali Kaptan Lili daha telef etti. Osman ortada kaldı.
Kalk lan ayağa!
Gailesi ben aldım. Gel dökmeli, oy dökmeli, dük dükmeli, dükmeli, boyu boyu var.
Kıpraşma lan!
Elə bir de enerji geldi lan Osman.
Nedir lan söyle şartını söyle.
Valla.
Fatma için yapmayacağım şey yoktur bu alemde.
Allah Allah Osman. Osman'ın tek şeyimiz bu altın işine ne diyorsun? Altın işine eğer halledebilirsen, eğer ona da şeyse ben kredi çeken ben karşılayamam.
Altın altın bizim için sorun değil babalık. Seni altın zincire dolarım. Böyle Taksim'de dolandırır dururum.
Ha, Allah razı olsun.
Hala o ikinci el karı var ya, o ikinci eli.
Sen söylüyorsun.
İkinci el karını da boynuna altın zincir takar. Böyle Taksim'de sallandırır dururum. Başka isteğin var mı babalık?
Yani, yani değil ki altın işi önemli değil ha, bir anlamışsın.
Ha ben anlamıyorum.
Ya, adamın mizacı sert ha. Yani değil ki altın altın sorun değil.
Demişsin korkudan öldüm.
Ne korkacağım kız, öyle bir tane kafasına patlatırım. Kız mısır, mısır patlat, misafir gelmiş.
Yani taksileri modern bile yer koyar ha.
Osman'ım, vallahi sen aklıma yat zaten, içeri girdin, içeri girdin dedim işte damat adayı, işte budur. Erkek daha.
Ne zaman dedin?
Kız sus, kafamıza sıkıntı lan. Osman'ım sen bugün bizim misafirimiz ol. Zaten demesen de sen evi zapt etmişsin. Sabah bırakır Fatma gitti şeye ha. İstanbul'da kazan o kepçeye. Yok yok şeye gitti, bizim Taksim'de çok zengin. İki dönüm tarlamız var, gitti pancar suvarmaya. Sabah gelecek, sabah gelsin Fatma gör, e, al git Osman'ım.
Ben aldıktan sonra artık tarla marla suvarmaya gitmesine gerek yok.
Allah'ın Allah'ın.
Biz gerekeni yaparız.
Os Osman'ım ama bir sorun var.
Babalık.
Ee, bizim Emoş'un abisi geldi Elazığ'dan. E, Kamil kırk bir yaşında, sevecen, ılımlı. Misafir odasında, sen de oraya al. Diğer odalar dolu, başka yere gitmeyesin.
Babalık. Ben rahat severim. Kaç yaşında demiştim bu?
kırk bir yaşında olgun, yaşlı olgun.
Oo. Yaşı da tam yaşlıymış ha.
Ya. İnşallah herifi telef et.
Peki babalık, ben istirahate çekiliyorum. Beni kimse rahatsız etmesin.
Yok yok.
Kamil'le baş başa kalacağım.
Ha misafir odası ha. Ambire, ambire geç. Birbirlerini yesinler.
En azından bir tanesinden kurtuluruz vallahi.
He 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 deme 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 birbirlerine düşerler.
He he. İnşallah.
Uyana. Kız ne öyle?
Mevlüt. Evi herif doldurdun ha, ne diyeceğiz şimdi?
Ne ben peşin parayı görünce valla hepsi diye evimiz var, arabamız var. <laughs> Öyle dedim Fatma'yı üç aylığına hepsine vere. Eğer aklına yatmazlarsa geri göndersinler.
Mevlüt vallahi aferin sana.
E, Fatma için de değişiklik olur ha. Kız ne diyecek ki içeri dolu herif.
Ne bileyim ben, nasıl ettiyse temizle.
Ana aklıma bir fikir geldi, ampul yani. Yok yok ışık yani, pardon.
Ne yapıyor?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Kız gel bu evi yakak, Elazığ'a gidelim. Ha, iyi fikir.
Aferin. Böyle bir şey de ancak senin aklına gelirdi zaten.
İyi değil mi?
Değil tabii. Evi herif doldurdun yetmi? Bir de itfaiyeyi başımıza toplayacaksın.
Ana aklıma bir fikir daha geldi.
Ne geldi?
Sabah Fatma gelsin, e, parçalayayım, kesem hepsine birer parça verem.
Eyvallah, aferin sana. Anam benim bir tane kızım vardı. Sen parçala millete dağıt. Niye benim kızım kurbanlık koyun mu?